Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Oyunculuk kariyeri dışında özel hayatıyla da çok konuşulan, son olarak hakkında çıkan aşk haberlerine tepki gösteren Kerem Bursin, "Beni başka biriyle yazdılar. Şu anda hayatımda kimse yok. Sadece iş var. Çok çalışıyorum. Yakın zamanda sürprizler patlatacağız. Güzel bir şey olacak ama sürpriz" ifadelerini kullanmıştı. Kerem Bursin önceki gece Etiler'de bir arkadaşıyla eğlenmeye geldiğini söyleyen Bursin, çıkışta gazetecilerin Danla Bilic'le olan yanıtlamasına böyle cevap verdi. "Öyle birini tanımıyorum. Benim hakkımda çıkan haberlerin neredeyse yüzde yüzü yalan çıkıyor. Şu an hayatımda kimse yok. Sadece işim var" diye yanıtladı.